Yıl 2050, dünya artık bugünkünden çok farklı. İşte geleceğimizi tamamen değiştirecek 5 teknoloji. 1. Kuantum bilgisayarlar. Bugün süper bilgisayarların yıllar sürecek hesaplamaları artık saniyeler içinde bitecek. Kuantum internet ise neredeyse hacklenemez olacak. 2. Yapay zeka artı insan beyin entegrasyonu, düşünce gücüyle cihazları kontrol edeceğiz. Yeni bir dil öğrenmek ya da bir meslekte uzmanlaşmak sadece saatler sürecek. 3. Füzyon enerjisi, güneşi dünyaya getiriyoruz. Sınırsız, temiz ve güvenli enerjiyle fosil yakıtların devri kapanacak. 4. Genetik devrim, genetik hastalıklar doğmadan yok edilecek. Yapay organlar, biyonik uzuvlar derken insan ömrü 120 yıla ulaşacak. 5. Uzay kolonileri, Ayda ve Mars'ta şehirler, asteroidlerde madencilik ve hipersonik roketlerle kıtalar arası yolculuk. Sadece birkaç saat sürecek. 2050'de dünya bambaşka bir yer olacak. Peki sen bu geleceğe hazır mısın? Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutma.